Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games çekeceğiz. Bakalım güzel olacak mı? Bu videonun güzel olmasını umuyorum. Lifeboat aracılığıyla yapacağım ben bu Hunger Games'i. Size de tavsiye ederim. Server dolu olduğundan biraz geç olacak. Bilmiyorum. Heh, girdik. Aha, başlamış maç. Ya kardeşim, tam da ben girerken başlar mı ya? Ne varsa al şimdilik. Şu etler, yemekler çok önemli. Aa, diamond geldi. Bir tane kask çıktı ya. Hadi kaç git. Kardeşim bir tane kask çıkar mı ya bir chest'ten? Neyse. Sağlık olsun. Hadi bakalım, inşallah elin devamında güzel şeyler çıkar karşımıza. Haritanın sonuna çabuk geldi ya. Chest çıkar karşıma ya. Çıkar inşallah. Ölmezsem tabii. Ah, lav. Hiç mi chest yok buralarda ya? 7 dakika sonra deathmatch. Deathmatch'a kalırım inşallah ama yeneceğimi zannetmiyorum tabii ki önüme güzel chestler çıkmazsa. Wool koymuşlar. Hadi ya. Bakalım şurada var mı chest? Burada birileri var. Aha, öldürmediler. Şimdi altı kılıç var, ne yapsam? Dalsam mı, dalmasam mı? Ama alır beni herhalde ya. Yok. Şöyle gözümü gideyim. Dedim de sıçan. Aha, geliyor geri zekalı. Ana chest. Boşaltıyorsun. Aa, öldü. Bakalım güzel şeyler vardı. Lan ölüyorum lan. Ölüyorum. Kim bu? Kim bu? Aa, elinde tahta kılıç var. Geri zekanın teki bana sal.
Hadi hadi. Aa şimdi gel. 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 Gel gerizekalı. Ya şurada boot var, almamışım onu. Salaklığıma bak. Bakayım. Bakıyoruz bakıyoruz, kimse yok. Hadi bakalım çabuk olalım. Şunu şöyle şu. Ya bak niye gidiyor ki onlar, hiç anlamıyorum şu ya. Bak elimde bir sürü şey vardı, gitti hepsi ya. Hiç sevmiyorum şu bug'u. Bug mudur her ne boksa. Neyse şunu hadi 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 hadi. Ben şurada bir tane havuç var. Şu altın kılıç da çok güçsüz ya. Tahta ben stick vursam anadan bakayım. O öldürür herhalde beni ama bir şansımı deneyeyim dedim. Arkası mı dönük gözükmüyor ki. Bu ne lan? Işınlanıyor mu bu? Işınlanıyor bu. Neyse şurada şey var. Chestler falan var. Adam ışınlanıyor ya. Nasıl? Bug mudur? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu ne? Lan bu ne? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir bug sonucu herhalde öldük. Yine de ben bu videoyu atacağım çünkü zevkli geçti. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.